Evet sevgili öğrencilerim, yine bir hayat bilgisi dersimizde beraberiz. Konumuz yaşadığımız yer. Bu içinde bulunduğumuz okulumuzun, evimizin bulunduğu yeri burada işleyeceğiz. Çevremizdeki tarihi ve turistik yerler, çevremizde bulunan, ilimizde bulunan, ilçemizde bulunan, gezip göreceğimiz veyahut da turistlerin gelip gezip görebileceği yerleri işleyeceğiz. Şimdi bu bizim yeni bir ünitemiz. Ünitemizin tam adı Ülkemizdeki Hayat. Biz bu ülkemizdeki hayat ünitesinde bugün yaşadığım yer ve çevremizdeki tarihi ve turistik yerleri işleyeceğiz. Bir sonraki videomuzda ülkemin misafirperver olduğu ve o arada iki tane ödevimiz olacak. Onları yapacağız. Sonra Atatürk'ümüzü tanıyacağız. Ulu Önder Atatürk'ümüzü tanıyacağız. Sonra da milli ve dini bayramlarımızı bu ünitemizde beraberce işleyeceğiz. Şimdi yaşadığımız yer dediğimiz zaman bir ailemizin yaşadığı yer var. Bizim yaşadığımız yer var. Bir de günümüzün çoğunu geçirdiğimiz okulumuz var. Okulumuzun yerini, sonra da bulunduğumuz, oturduğumuz yerimizi buradan hep beraber işleyeceğiz. Şimdi yeni bir ünitemizin hayat bilgisi dersimizde yaşadığımız yeri anlatırken önce biz nerede yaşıyoruz? Biz önce Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'nin en büyük ili olan İstanbul'da yaşıyoruz. Ve İstanbul'un en güzel ilçelerinden bir tanesi olan Ümraniye'de bulunuyoruz. Şimdi biz <clears throat> yaşadığımız yerde önce okulumuzu, sonra mahallemizi, köyümüzü, ilçemiz ve ilimizi ve ilimiz ve ilçemizin ve bizim çevremizde bulunan turistik, tarihi, gezmemiz gereken yerleri inceledikten sonra yaşadığımız çevrede, ben bu yaşadığımız çevreyi önce okulumuz olarak anlatacağım. Sonra siz kendiniz bulunduğunuz evinizin etrafında bulunan, çevresinde bulunan, bizim için çalışanlar kimlerdir diye defterimizin bir kenarına bunu yazacaksınız. Ben bunu tatil dönüşünde sizle beraber tekrar gözden geçireceğim. Şimdi okulumuzun yeri ve çevresi. Okulumuz Özel Yiğit İlkokulu. Özel Yiğit İlkokulu nerede? Özel Yiğit İlkokulu İstanbul ilinin Ümraniye ilçesinde bulunmakta. Okulumuzun çevresi Çekmeköy ve Ümraniye ilçelerinin birleştiği yerde bulunmakta. Okulumuzun bulunduğu yer Necip Fazıl Mahallesi, Düş Sokak numara üç. Ben size hatırlarsanız e, geçen haftalarda maketler yaptırmıştım. Şu an maketler evinize göndermiştim, evinize duruyor. O maketleri de evimize çıkarttığımız zaman O maketlerde biz kendi evimizin yerini yaptık ve kendi evimize komşu olan alışveriş mağazası, büyük marketler, caddeler, camiler, okullar olan bir maket yapmıştık. İşte o maket bize bugün tam olarak lazım oluyor. O maket de elinizde olursa çok çok daha iyi konuyu anlatmış olacağım size. Şimdi okulların tamamı şehirlerde, köylerde, ilçelerde ve ulaşımı kolay olan yerlere yapılır. Ve genellikle okullarımızın büyük büyük bahçeleri vardır. Biz şanslıyız o konuda. Bizim çevre okullar içerisinde en büyük bahçeye sahip olan okullardan bir tanesi biziz. Bizim okulumuz da İstanbul'da ilçe olarak Ümraniye'de bulunmaktadır. Burada da temsili bir okul resmi yaptım. Okulumuzun yeri diye gösterdim. Bizim okulumuz İstanbul'un Ümraniye ilçesinde bulunmaktadır. Ancak çevre ilçelerden de öğrencilerimiz gelmektedirler. Okulumuzun çevresinde cadde ve sokaklara baktığımızda burada farklı bir şey yapılmış. Okulumuz caddesinde Hamza Yerlikaya Caddesi önümüzden geçmekte. Alt tarafımızda ise Şile Otobanı bulunmaktadır. Burada da bakın yine okulumuzun yerine baktığımızda okulumuzun ön tarafının da, yani bize göre kuzey tarafında Hamza Yerlikaya Caddesi bulunmakta. Okulumuzun sokağı Düz Sokak'tır. Okulumuzun bulunduğu bina Düz Sokağın üç numaralı yerindedir. Şimdi okulumuzun burada biz resmini koyamadık. Çünkü okulumuz gerçekten alan olarak ve bahçe olarak çocuklarımızın ve sizlerin rahat oynayabileceği bir alana sahip. Mahallemiz dedik. Şimdi biz geçen derslerimizde aileyi öğrenmiştik. Aile toplumun en küçük parçasıdır demiştik. Aileden sonraki ikinci ailemiz de okulumuz demiştik. Ve evimizdeki en küçük aile olarak evimizin yeri. O maketlerimizde zaten şu anda önünüzde kendiniz yazmıştınız. Evimizin yeri nerededir? Evimizin çevresi ni yazmıştık. Şimdi evimizin bulunduğu, çok evlerin bulunduğu en küçük ilçemizde bulunan birim olan mahallemiz var. Mahallemizde sokaklar, evler ve okullar bulunmakta. Bizim mahallelerimizi muhtarlar yönetirler. Muhtarlar bizim tarafımızdan demokratik olarak seçilirler. Bu seçimleri biz dört yılda bir yaparız ve o muhtar bizim mahallemizin her konusuyla sağlığı, yolu, temizliği, bütün bu konularda diğer yöneticilerle işbirliği sağlayarak sisteme yardım etmekte. Şimdi burada yine başka bir okulun, başka bir okulun Şeklini buraya çizdim. Zaten biz de evde yapmış olduğumuz maketlerde aynı bu şekilde yapmıştık. Fakat burada üç boyutlu değil, biz onları üç boyutlu olarak yapmıştık ve burada incelemiştik. Şimdi evimizin çevresi. Herkes kendi oturduğu yer. Hepimiz Ümraniye'de oturmayabiliyoruz. Çekmeköy'de oturanımız var, Sarıgazi'de oturanımız var, farklı ilçelerde oturan öğrencilerimiz var. Oralardan geliyorsunuz. Şimdi biz kendimizi, evimizi Ümraniye'de kabul ediyoruz. İstanbul'da Ümraniye ilçesinde oturuyorum. Evim bir apartman dairesi. Bazılarımızın evi site içerisinde bir apartman dairesi. Bazılarımızın oturduğu evler tek katlı binalar. Bizim oturduğumuz apartmanımızın dört katlı bir bina olduğunu varsayıyorum. Herkes burada kendi oturduğu apartmanının katını rahatlıkla düşünebilir. Ve burada on iki tane aile altlı üstlü binada oturuyorlar dedim. Ve burada çevremizde baktığımda sitede oturan sevgili öğrencilerim, sizlerin önünüzde havuzunuz, parklarınız, yeşil alanlarınız bulunmakta. Yani çevreleriniz çok güzel. Aynı zamanda biz okulumuza geldiğimizde de okulumuzun çevresi de o derece güzel ve düzenli. Şimdi ben kendi evimden burada bir örnek verdim. Yakınımda altı katlı büyük bir mağaza var dedim. Örneğin maketlerde görmüştüm ben. Bir öğrencimizin evinin yanında şok market vardı. Birinin yanında A yüz bir market vardı. Birinin evinin yanında Migros vardı. Hatta bir öğrencimizin yaptığı makette de cami vardı. Diğer bir öğrencinin yaptığı markette, makette yine büyük marketlerimizden birisi vardı. Şimdi burada demin çok kısa olarak değinmiştim. Mahallelerimizin muhtarlar yönetir. Muhtarlar ve bunun bir e, yönetimi vardır. Beraber yönetirler. Yani muhtarı okul müdürü kabul edelim, ihtiyar heyetleri de öğretmenler kabul edelim. Okulu müdür yönetir, öğretmenlerle beraber. Şimdi muhtar mahallemizin heyetiyle beraber seçimlerde seçilirler ve göreve gelirler. Şimdi muhtarın görevleri nelerdir diye baktığımızda muhtarlar mahallemizin gelişmesi, güzelleştirilmesi ve bizim ihtiyaçlarımızı ilgili makamlara, yani şimdi biraz sonra öğreneceğiz, ilçeyi yöneten, ili yöneten ve Türkiye'yi yöneten, onlara bizim ihtiyaçlarımızı bildirmek, onlara bizim durumlarımızı anlatarak bize yardımları ve ihtiyaçlarımızın karşılanmasını sağlamak için bulunurlar.
Şimdi köyler diyoruz. Köyler bizim mahallelerimizden daha ufak, İl sınırları içer, İstanbul belediye sınırları dışında kalan yerlerdir. O yüzden bunları da muhtarlar yönetir. Fakat şu anda bizim e, köyle ilgili fazla bilgimiz yok. Ancak ben yine de köyle ilgili şöyle kısa bilgiler vereyim. Köylerde yaşayan insanlar genellikle tarım, hayvancılıkla geçiniyorlar. Ormanlık bölgelerde ve su kenarlarında kuruluyorlar. Buralarda bu, bu insanlar tarım ve hayvancılık yaparak bizim şehirlerdeki ihtiyaçlarımızı karşılarlar ve biz de onlar sayesinde bazı bes, e, besinlere rahatlıkla ulaşabiliriz. Bazı köylerimizde de dokuma, halı, el sanatları yapılarak yine bunlar aynı şekilde bizim ihtiyaçlarımız için gönderirler. Şimdi köylerde de muhtarımız var fakat köylerdeki okullarda bulunan okul müdürleri muhtarın yardımcısı görevini görürler. Ayrıca köylerde de aynı mahallelerde olduğu gibi muhtarlar köy halkına devletten gelen, yani validen, kaymakamdan, devletten bize söylenen bazı konuları bize iletip onları duymamızı sağlarlar. Şimdi şu anda bize daha yakın bir konu olarak baktığımızda ilçemiz ve ilimiz. Bizim ilçemizin Ümraniye olduğunu biraz evvel söylemiştim. İlimizin de İstanbul olduğuna değinmiştim. Şimdi iller mahallelerin birleşmesinden ilçeler, ilçelerin birleşmesinden iller meydana gelir. Şimdi Türkiye'de bakın şurada gördüğümüz gibi seksen bir tane ilimiz var. Bu iller en büyüğü İstanbul. Büyükten küçüğe doğru sıralarsak İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Samsun diye sıralarız. Bu büyüklük sırasına göre. Şimdi yaşadığım şehrin adı ne diye sorduğumda biz buraya ne diyoruz? İstanbul. İstanbul. Peki komşu şehirlerimiz dediğimiz zaman bakalım İstanbul'un etrafında bulunan Tekirdağ var, Kocaeli var ve Kırklareli var. Bu üç şehir bize komşu, bu üç şehir bize komşu olan, bu üç şehir bize komşu olan şehirlerimiz. Şöyle büyüttüğümüz zaman silgiyi de alıp bunu Evet, büyüttüğümüz zaman burada şehirlerimize tekrar geldiğinde İstanbul'un çevresinde Tekirdağ, Kırklareli ve Kocaeli iç illerimiz var. İstanbul burada bizim yaşadığımız ve ülkemizin en büyük, en büyük ili. En büyük ili. Şimdi burada İstanbul bizim en büyük ilimiz. Tekrar buraya geldiğimizde şimdi illerimizin, illerimiz ülkemizin, yurdumuzun en büyük yönetim yerleridir. Ülkemizin en büyük yönetim yerleridir. Büyük iller ve küçük illerimiz var dedik. Büyük illerimizin en büyüğü, demin söyledim, İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Samsun. Ben ilk beş tanesini bu şekilde sıraladım. Ama küçük illerimiz de vardır. Örneğin Gümüşhane, örneğin Bayburt gibi illerimiz küçük illerimizdir. Şimdi il ve ilçelerde çevremizde baktığımızda fabrikalar, mağazalar, satış yerleri, büyük marketler bulunmakta ve bunlar diğer küçük illere de yardım etmek anlamında üretim yapılır ve bu üretimler ülkemizin diğer seksen bir iline gönderilerek bir dayanışma sağlanabilir. İlimizi yöneten, her ili yöneten kimdir diye sorduğumuzda, buraya baktığımızda vali, bizim ilimizi yöneten insana biz vali diyoruz. Vali İstanbul'un tamamında devletin ve hükümetin temsilcisidir. Yani biz devletle, hükümetle bir işimiz olduğunda mutlaka vali kanalıyla bu işimizi yapıyoruz. Şimdi geldik ilçelerimizi yönetenler kimdir sorusuna. İlçe yönetimini başında kaymakamlar bulunur. Kaymakamlar da valilerden aldıkları, hükümetten ve devletten aldıkları talimatları, görevleri ve bize yapacakları her türlü konuyu ilçelerde kaymakamlar bizle beraber yaparlar. Ve bu kaymakamlar direkt olarak valiye bağlıdır. Valimiz de başbakanlığa bağlıdır. Şimdi çevremizdeki turistik tarihi yerlere geldiğimizde şöyle baktığımızda biz İstanbul'da yaşadığımız için ve yurdumuzun tamamı, yurdumuzun tamamı dünyada nadir doğal güzelliği olan nadir turistik bir ülke olarak her zaman övünüyoruz. Çünkü bizim tarihimiz çok eskiye gitmektedir. Tarihi eserimiz çoktur, turistik yerlerimiz çoktur ve yeni yeni yapılan güzel gezi alanlarımız da çok fazladır. Şimdi yurdumuzda özellikle turistik ve doğal güzellikler bakımından çok zengin dedim. Eskiden kalma camiler, hamamlar, kaleler, saraylar ve hanlar vardır. Onun dışında ve bu saraylar ve tarihi eserler diyoruz bunlara, ülkemizin her yerinde vardır ve ülkemiz turistlerin çok ilgi odağı olan bir ülkedir. Bütün turistler ülkemize gelerek bu tarihi eserleri bütün illerimizi gezerek görürler. Biraz sonra İstanbul'un tarihi eserlerini de anlatacağım. Şimdi turistler bu tarihi ve doğal güzelleri gezdikleri zaman ülkemize kazandırır, kar kazan, para kazandırırlar. O yüzden bizim tek görevimiz ülkemizde, ilçemizde ve ilimizde bulunan tarihi, turistik yerlerimizi çok dikkatli ve düzenli korumamız gerekiyor. Ve bunları korudukça ülkemize çok fazla turistin geldiği, gelmesini sağlarız. Şimdi çevremizde bulunan çalışanlar dedim. Bu çevremizde bulunan çalışanları ben okul olarak aldım. Ama sizin bulunduğunuz evde, sitede farklı çalışanlar olabilir. Okulumuzun olarak baktığımda müdür ve öğretmenler bulunmakta, okulumuzun sağlık görevlileri bulunmakta, okulumuzun temizlik işçileri bulunmakta ve okulumuzun bulunduğu mahallede postacılar, polisler ve bekçiler bulunmaktadır. Müdür ve öğretmenin görevlerini biz Hayat Bilgisi dersimizde öğrenmiştik. Okulumuzun sağlık görevlisinin görevini de size anlatmıştım. Okulumuzdaki rahatsızlanan, hasta olan öğrencilerimize yardım ederek onların ilaçlarını vermek, onlara sağlık alanında hizmet yapmak için görev yapıyor. Okulumuzun temizlik işçileri dediğinde de bütün çalışanlarımız sizin için okulumuzda görevlerini yapmakta. Postacılar ve polisler de, polis ve bekçiler özellikle herkesin mahallesinde, çevremizde bulunan bütün insanların, bütün ailelerin güvenliğini sağlamak ve onları korumak için postacıların görevi de, onu da öğrenmiştik. Onların da görevi haberleşmemizi sağlamak. Şimdi çevremizdeki bu görevliler eğitim, sağlık, güvenlik ve temizlik işleri dedik. Demin eğitimde okul müdürü ve öğretmenler, sağlık işlerinde hemşireler, doktorlar, güvenlikte polisler ve bekçiler, temizlik işlerinde de çalışan çöpçülerimiz var. Bunu geçtikten sonra bununla ilgili değerlendirme yapalım.
Mahallemizi kim yönetir? Bakalım. Muhtar, vali, kaymakam. Slaytımızın başında gördüğümüz gibi mahallemizi muhtar yönetir. Bunu biraz daha büyüt, büyüteyim. Muhtar yönetir. Evet. Muhtar. Evet. Sonra hangisi köy halkının geçim kaynaklarından değildir? Ne demiştik biz? Köylüler tarım ve hayvancılık yaparlar. Şehirlerde fabrikalar var demiştik. Buradaki köyde köylülerimiz tarım yapıyorlar, hayvancılık yapıyorlar, endüstri, fabrika işlerinde ilgilenmiyorlar. Yurdumuzun en büyük yönetim birimi nedir diye soruyoruz. Ki büyük ihtimalle size şu anda hemen il dediğini biliyorum. Çünkü slaytımızın başında il, il olduğunu öğrendik. Aşağıdakilerden hangisi köyün ortak malı? Şimdi köyde herkesin tarlası, herkesin merası var. Ortak kullanılan iki yer var. Camiler ve okullar. Fakat burada okulu koyduğumuz için bu okul olarak yanıtlanabilir. Aşağıda bulunan uygun kelimeleri bularak cümlelerimizi tamamlayalım. Şimdi bu cümleyi ben noktaya kadar okuyacağım. Yurdumuz doğal güzellikler bakımından oldukça ne demiştik? Zengindir. B. Okullarda ve öğrencilerin iyi yetişmesi için çalışır. Okullarda müdür ve öğretmenler öğrencilerin iyi yetişmesi için çalışır. Sağlık görevlileri doktor, bizim doktor burada ne olabilir? Hemşire, sağlık memuru ve ne olabilir? Eczacılardır. Yurdumuzda eskiden kalma hamamlar, hanlar, çeşmeler, camiler, kaleler ve büyük köprüler vardır. Evet çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum, iyi günler diliyorum.